Şerefinle hakkınla tarih yazdın burada, Süleyman Başkanınla şampiyonluk yolunda, Metin Ali Feyyaz'la kanatlandık göklere, gurur onur asalet Şeref Bey stadında. Bu asla veda değil, biz yine geleceğiz, halaylarla türkülerle yer gök inleteceğiz. Kalbim kurusun benim, unutursam ben seni, seviyoruz Beşiktaş'ım evvel ezelden beri. Ne zaferler kahırlar yaşadık biz burada, yağmur çamur demeden Dolmabahçe yolunda. Ayrılık vakti geldi, sen üzülme kartalım, gurur onur asalet Şeref Bey stadında. Bu asla veda değil, biz yine geleceğiz, halaylarla türkülerle yer gök inleteceğiz. Kalbim kurusun benim, unutursam ben seni, seviyoruz Beşiktaş'ım evvel ezelden beri. La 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 la.
Kartalım sana canım feda, Kartalım sana canım feda. Göklerin hakimi sensin kara kartalım, hayatın anlamı sensin kartalım. En masum aşkı sende kaptım ben hiç bıkmadan, sen benim hiç bitmeyen tek aşkımsın. Bu hayat sensiz olmuyor, sensiz bir anım geçmiyor, sensiz hiç yüzüm gülmüyor, sevdan aklımdan çıkmıyor. Kartalım yeni yuvada, sevdamız armamızda, Ata ata, düştük biz yine yollara. Kartalım yeni yuvana, sevdamız armamızda. Kalplerimiz ata ata, düştük biz yine yollara. Kartalım sana canım feda, Kartalım sana canım feda. Sarhoşuz yine bu gece, aklım ve fikrim hep sende. Siyah ve beyaz rengine vurulmuşuz bir kere. Sevdamız türkülerde, gelsen de yenilsen de. Siyah ve beyaz rengine vurulmuşuz bir kere. Kartalım sana canım feda, Kartalım sana canım feda. Kartalım yeni yuvana, sevdamız armamızda. Kalplerimiz ata ata, düştük biz yine yollara. Geçmiyor hayat sensiz, aşkı kalbimde tertemiz. Ölüm olsa da yolunda, canım olsun sana feda. Ölüm olsa da yolunda, canım olsun sana feda.